Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'ın annesi Güldem Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Güldem Yaman'ın yeni dans videosu yine olay oldu. Can Yaman'ın annesi Güldem Yaman uzun süredir dans yapıyor ve dans provalarında çok güzel iştirak ediyor. Sizler için de dans kursu geçiyor. Yani sizler de Güldem Yaman'a gidebilirsiniz. Dans öğrenmek için çok güzel dans ediyor. Sizler için en özel görüntülerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Ve yepyeni kareler, yepyeni görüntüler sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni kareler, yepyeni görüntüler sizleri bekliyor. İyi seyirler diliyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videolarımı beğendiniz.